Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, neredeyiz? Neredeyiz? Logaritmanın dördüncü dersine geldik mi? Şimdi logaritmanın özelliklerine değil, şimdi logaritmanın tanım kümesiyle başlayacağız. Önemlidir. Karşına gelebilir ama zor da değil. Üstel fonksiyonda zaten tanım kümesinin ne olduğunu söyledik. Üstel fonksiyonun birazcık benzeri. Temel kalıplarını güzelce öğreneceksin. Koşa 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 ilerleyeceksin. Tamam mı? Şş, şu logaritmayı güzelce hallet bak. Ara vermeden, tamam mı? Ara vermeden bir başla gömül logaritmaya. Ondan sonra soru bankasındaki verdiğim ödevleri de çöz, işi bitir. Hadi bakalım, yüzler gülsün, motivasyon yüksek olsun. Biliyorum biraz önce sıkıntı yaşamış olabilirsin. Gün içerisinde de sıkıntı yaşamış olabilirsin. Ama dersin başına geldiğinde hepsini at geri. At geri. Hiçbir şey senden kıymetli değil, hiçbir şey senden daha değerli değil. Bunu unutma. Güzelce dersini çalış. Güzel bir gelecek seni bekliyor. Bunu unutma. Haydi, haydi kurban olduğum. Haydi bakalım başlıyoruz. Geldik logaritma fonksiyonun tanım kümesine. Hocam nedir bu logaritmanın tanım kümesi ya? Çok basit. Şimdi önce şurada bir başlayalım. Üstel fonksiyonun tanım kümesi neydi bir bakalım. Fx fonksiyonu demiştik buna. E, e, ne demiştik? A üzeri x demiştik. Buradaki a'nın adı neydi söyle bana. Şunu bir tık aşağı ineyim. A'nın adı neydi? Taban. İşte logaritmanın tabanı da buydu. Şimdi buradaki şartımız neydi arkadaşlar? A sayısı, A sayısı bir kere eleman olacak. R artı ama ne olmayacaktı? bir olmayacaktı. Aynı şart logaritmada da var. Aynı şart logaritmada var. Şimdi logaritma karşımıza şöyle gelecek. Bir fx fonksiyonu eşittir logaritma gx tabanında hx. Bak buradaki tabanım şartımı neydi? Pozitif olacaktı. O zaman buradaki benim tabanım, yani gx dediğimiz x'li bir şeyler de olabileceği için gx diyoruz oraya. Büyük olmalı sıfırdan, bitmedi. bire eşit olamayacak. Gx eşit değil bir. İlk şartım bu. Birinci şartım taban şartı ama ikili şart. Sıfırdan büyük olacak ama bire de eşit olmayacak. Kafaya yazdın değil mi? Yazdın. Şimdi ikinci şartımız, bir de logaritmanın yanında yazan bir şey var burada. Hx. İşte oradaki hx dediğimizin de sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. Bak buraya üç şart olarak yazdım. Birincisi taban sıfırdan büyük ve taban bire eşit değil. Yani benim şuradaki birinci madde olarak yazdığım bir ve üç. Sonra logaritmanın yanındaki de sıfırdan büyük. Bu kadar basit işte. Hadi söyle bakalım logaritmanın tanım kümesi neymiş? Logaritmanın tabanı sıfırdan büyük, yani pozitif olacak ama bire eşit olmayacak. Logaritmanın yanındaki sıfırdan büyük olacak. Bundan sonrası eşitsizlik mantığıyla devam edecek. Hadi bakalım yirmi altıncı sorumuzda başlıyoruz. Gümbür gümbür götüreceğiz. Çünkü fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir?
Bakıyorum logaritmanın yanında yedi yazıyor. Bir sayı, tam sayı orası. Pozitif bir sayı, sıkıntı yok. Sen şartım neresi için? Taban için. O zaman diyorum ki x eksi dört büyük olmalı sıfırdan ama x eksi dört eşit değil bir. Salladım bunu karşıya. X dediğimiz dörtten büyük olacakmış. Salladım bunu karşıya. X eşit değilmiş beşe. dörtten büyük, beşe eşit değil. Sakın hocam beşten başlatırım falan deme. Bak sayı doğrusunda düşün. dörde eşitlik yok. dörtten büyük. beşe de eşitlik yok. Bak buradaki sayıların hepsi sağlıyor. Kim sağlamıyor sadece beş. O zaman dörtten başlıyorum. Sonsuza kadar gidiyorum. Bu aralıktan kimciyi atıyorum? beşciyi atıyorum. Bu kadar. üç, dört ve sonsuz aralığı. dörde de eşitlik yok. Adana oldu sorumuzun cevabı. Gel bakalım yirmi yediye. Bu sefer tabanda üç yazıyor. Taban için inceleme yapmana gerek yok yani. Yanındakine bakacağım. Logaritmanın yanındaki yazan sayının da her zaman sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyorum. Gömçürdüm karşıya. iki x büyükmüş eksi altıdan. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman x'in eksi üçten büyük olması gerektiğini biliyorum. Eksi üçten sonsuza kadar gidecek. Hop, Edirne olmuş oldu yirmi yedinci sorumuzun cevabı. Haydi bakalım geçtim yirmi sekize. Oku şimdi. En geniş tanım kümesinde kaç farklı tam sayı vardır? Bak bu sefer tabanı da inceleyeceğim. X eksi altı yazıyor çünkü tabanda. Yanındaki sayıyı da inceleyeceğim. Hadi birinci şartımız. Önce tabana bakıyorum. X eksi altı sen sıfırdan büyük olmalısın. X eksi altı sen eşit olmamalısın bire. İlk şartımı yazdım. Çözelim bunu. X dediğimiz altıdan büyük olacak. Attım karşıya ama x dediğimiz yediye eşit olmayacak. Hemen ikinci şartımı diyorum. İkinci şartım logaritmanın yanındaki yazan yirmi iki eksi iki x'in de sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyorum. Salladım karşıya. yirmi ikiden daha küçük olacak iki x'imiz. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman x dediğimiz on birden küçük. Hadi sayı doğrusunda bakalım. Bu diyor ki altıdan büyük olacağım ama yediye de eşit olmayacağım. yedinin de içi boş. Bu da diyor ki on birden küçük olacak. on biri buldum, içi boş. on birden de küçük olacak. Bu tarafa doğru da bunlar sağlıyor. İkisini sağlayan yeri tarayalım o zaman. İkisini sağlayan yer şu aralık ama içerisinde yedi yok. Yani şöyle yazabiliriz bakın. altı ile on bir aralığı, bu aralıktan da yediyi atacağım. Kaç tam sayı vardır diye soruyor. yedi, yedi yok, altıda eşitlik yok bir kere. yediyi de attığım için sayamıyorum. sekiz, dokuz, on. on biri de alamıyorum. üç tane.
yirmi sekizinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız olmuş oldu. Anladın değil mi mantığını? Bu kadarcık basit işte. Aha, biraz daha karışıyor ama fark eden bir şey yok. En geniş tanım kümesi nedir? Tabana bakıyorum. X eksi altı yazıyor. Birinci şartım. X eksi altı tabanım büyük sıfırdan ama tabanım x eksi altı eşit değil bir. Hemen attım bunu karşıya. X'lerim altıdan büyük olmalı. X'lerim eşit olmamalı yediye. Burası tamam. Şimdi logaritmanın yanında yazan ne? İkincisi x eksi dört bölü on iki eksi x. Bunun da sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyorum. Artık bir eşitsizlik sorusu. Bak yukarının kökünü söyle bana dört. Aşağının kökünü söyle on iki. Ne yapacağım? Tablo. Biri dört, biri on iki. Hop hop. Sıfır eşitlik olmadığı için içlerini boş boş bıraktım. Geldim en büyük derece terimi işaretine. Yukarıda en büyük dereceli x var işareti artı. Aşağıda en büyük dereceli e, x var işareti eksi. Artı bölü eksi eksi. O zaman eksiyle başladım. Her kökte tek katlı kökte işaretimi değiştirdim bu. Sıfırdan büyük olduğu aralık neresiymiş? dört ile on iki. Şimdi çiz sayı doğrusunu. Bu diyor ki ben diyor dört ile diyor on iki aralığında olduğunda sağlarım olayı diyor. Burası tamam. Öbürü ne diyor? Ben diyor altıdan büyük olduğumda sağlarım diyor. altıyı buldum. Burada altıdan büyükler sağlayacak ama yedinin de içi ne olacak arkadaşlar? Boş olmuş olacak. O zaman ikisini sağlayan yeri tarayalım. İkisini sağlayan yer altı ile on iki aralığı ama oradan yediyi atmam gerekiyor. Cevabım C şıkkımız. İşte logaritmanın tanım kümesi dediğimiz bu kadar. Anladın değil mi mantığını? Hadi gel. otuzuncu sorumuz, otuzuncu sorumuz. Ne diyormuş bakalım. Fonksiyonun en geniş tanım kümesindeki en küçük iki pozitif tam sayının toplamı kaçtır? Bakın arkadaşlar birazdan anlatacağım ama burada logaritmanın altında hiçbir şey yazmıyor. Hiçbir şey yazmıyorsa biz buna on tabanında logaritma diyeceğiz. Yani tabanı incelemek zorunda değilim yine. Yanında ne yazıyor? Yanında yazan ne? X kare eksi dört x eksi yirmi bir. Bunun sıfırdan büyük olması lazım. Bundan sonrası çarpandan ayırma. X ile x'in çarpımı eksi yedi ile artı üçün çarpımı toplamları eksi dördü veriyor. Yaz yan yana şimdi. X eksi yedi çarpı x artı üç büyük olmalı sıfırdan. Buranın kökü birinci köküm kaç? yedi. Buranın kökü ikinci köküm kaç? Eksi üç. Alıyorum burası eksi üç, burası yedi. Çat, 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 çat. En büyük dereceli terim işaretinin artı olduğunu biliyorum. İçleri boş bunların da artı, eksi, artı. Şimdi diyor ki en geniş tanım kümesindeki en küçük iki pozitif tam sayının toplamı. Bak normalde bunu sağlayan yerler buralar. Yani eksi sayılar da sağlıyor bunu. Artı sayılar da. Ama pozitif en küçük sayıyı istiyor. Biri sekiz, biri dokuz. Toplamları on yedidir efendim. otuzuncu sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız. Bir çay içeyim dedim ama sanırım dünden kalma. Şöyle kenara bırakalım. Su mu hiçbir şey de almamışım yanıma. Dilim damağım kurudu can. Gel bakalım sonraki sorumuz otuz birinci sorumuz. Fonksiyonunun en geniş tanım kümesindeki doğal sayıların toplamı. Şimdi bunun tanım kümesine bakacağım. Bunun tanım kümesine bakacağım. İkisinin kesişiminden alacağım. Sonuçta oradaki logaritma da tanımlı olmalı, o da tanımlı olmalı. Hadi bakalım ilkine bakıyorum. İlkinin tabanı dört. Tabanı için sıkıntı yok. İlkinin yanındaki sayıya bakıyorum. X eksi üç büyük olmalı sıfırdan, salladım karşıya. X'lerim üçten büyük olmalı. Bununkini buldum. Hemen ikinciye bakıyorum. Tabanına bakıyorum önce. sekiz eksi x büyük olmalı sıfırdan ama sekiz eksi x eşit olmamalı bire. Bunu attım karşıya. X'lerim sekizden küçük olmalı ama bunu buraya bunu buraya aldığımız zaman x yediye eşit olmamalı. İkinci şartına bakıyorum buranın. Ne yazıyor? otuz altı eksi x kare yazıyor. Sıfırdan büyük olmalı. Hemen çarpanlarını ayırdım. İki kare farkını yaptım. altı eksi x çarpı altı artı x büyük sıfır. Hemen köklerini buldum. Buranın kökü kaç? altı. sıfır yapan değer. Buranın sıfır yapan değer eksi altı. Hadi tablomuzu yapalım. Bir köküm eksi altı, bir köküm altı. Eşitlik yok. Eşitlik olmadığı için içlerini boş boş bıraktım. Hemen en büyük dereceli terim işaretine geliyorum. X karenin işaretine eksi. Eksi ile başladım. Artı eksi. Bunun ne olduğu yeri istiyor bizden? Sıfırdan büyük pozitif buldum. Hadi bakalım sayı doğrusunu çizelim şimdi. Hepsini sağlayan yere bakalım. Bu diyor ki ben diyor eksi altı ile altı aralığında olduğunda sağlarım diyor. Burası bu aralık. Bu tamam. Şimdi diğeri diyordu ki ben x'lerim üçten büyükken sağlarım. Şöyle kırmızı kalemle üçü bulalım. üçe eşitlik yok. Ben de diyor üçten büyükken sağlarım diyor. Bu diyor ki bana x'lerim diyor sekizden küçük olsun diyor. Hemen sekizi buldum buralarda bir yerde. Hadi onu da yeşille yapayım. sekiz buralarda bir yerde. sekizden diyor küçük olsun. Yani bu tarafta olsun. Ama yediye de eşit olmasın. yedinin de içini boş bıraktım. Hem siyah hem yeşil hem kırmızı çizginin geçtiği yer neresi arkadaşlar? üç ile altı aralığı. Bu aralıktaki doğal sayıları istiyor. Bu aralıkta doğal sayı dört var, beş var. Toplamları dokuz. otuz birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız. Ayrı ayrı iki logaritma varsa da onların tanım kümesini bulurken de aynı olayı yapıyoruz. Gel bakalım otuz iki. Fonksiyonu her x eleman reel sayı için tanımlıymış. Buna göre m'nin alabileceği en geniş değer aralığı nedir? Şimdi burada yeni bir şey çıktı. Ln, L N. Hocam o L N ne?
Arkadaşlar birazdan anlatacağım. E logaritma için özel bir sayıdır. Tabanda E sayısı, yani pi sayısı gibi bir sayıdır o da iki virgül yedi yüz on sekiz. Logaritmada işte E yazmak istememişler her seferinde. Mesela logaritma A E tabanında fx'i nasıl gösteriyoruz? Ln fx. Yani senin karşına mesela ln işte dört x artı iki çıktı. Bunun ne olduğunu düşüneceksin sen? Logaritma tabanımızda işte logaritma için özel olan o e sayısının olduğunu düşüneceksin. dört x artı ikiye eşittir. Tamam. O zaman birazdan anlatacağım detaylarını. Burasının tabanı e'dir o zaman. E iki virgül yedi yüz on sekiz gibi bir sayıdır. E, tabanı için bir sıkıntı yok. O zaman benim şartım burası. Yaz burayı. Ne yazıyor burada? X kare artı altı x artı m eksi iki yazıyor. Bunun hep sıfırdan büyük olmasını istiyor. Diyor ki her x için tanımlıymış. Hadi hatırla burayı. Var mı hatırlayan? Şimdi bunu ben kafanızda düşünün demiştim. İkinci dereceden bir fonksiyon çıktığı zaman bunun grafiği neydi? Parabol. Hep sıfırdan büyük bir parabol olacaksa x eksene değmeyecek. X eksene değmeyecekse bunun deltası sıfırdan küçük olacaktı. Daima doğrudur. Her zaman sıfırdan büyüktür falan şeyler delta sorusuydu. O zaman bu denklemin deltası ne olmalı arkadaşlar? Sıfırdan küçük. Deltayı hesaplıyorum. B kare altının karesi otuz altı. Eksi dört. A dediğimiz x karenin katsayısı bir. C dediğimiz m eksi iki. Deltasının ne olması gerektiğini söyledim. Sıfırdan küçük. Düzenleyelim şimdi. Burada otuz altı var. Şu dördü içeri, eksi dördü içeri dağıttım. Eksi dört m artı sekiz yaptı. Sıfırdan küçük. Eksi dört m'i salladım karşıya. Burasıları topladım kırk dört. kırk dörtten daha büyükmüş dört m. Her iki tarafı dörde böldüğüm zaman m dediğimiz on birden büyükmüş. on bir sonsuz aralığı. Otuz ikinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Tamam. Şimdi logaritmanın tanımını söyledik. Logaritmanın tanımını söyledik. Şimdi logaritmanın tanımından sonra arkadaşlar bizim logaritmada çok kullanacağımız bazı tabanlar var. Önceki çözdüğümüz iki soruda gösterdim. Biri on tabanında, biri de e tabanında. Şimdi bunların nasıl olduklarına da bir bakalım. Ondan sonra bu dersimizde bitirelim. Sonra logaritmanın en önemli yeri olan logaritmanın özelliklerine başlayacağız. Gel bakalım. Şimdi bizim fx eşittir logaritma a tabanında x. Yani bizim şu anda logaritmamızın tabanı a. Tabanında x diye okuyoruz. Eğer a on olursa, yani benim tabanım on olursa, bak on tabanında x. Böyle her seferinde çok kullanıyoruz biz on tabanını diyor. Her seferinde diyor bu onu yazma diyor. Tamam mı? Hiçbir şey yazmıyorsa tabanda gizli on tabanı vardır. Unutma. Tamam mı? Her seferinde böyle on yazmayla uğraşmayacağız. Mesela benim karşıma şöyle bir şey çıktığı zaman Mesela böyle bir şey çıktı. Nasıl okuyacağım bunu? Logaritma on tabanında dört x artı bir. Logaritmanın altında bir şey yazmıyorsa tabanda on vardır. Bunun adı da bayağı logaritma fonksiyonudur arkadaşlar. Ha, çok da bilmenize gerek yok. Bayağı logaritma ismini bilmenize gerek yok. Bunu adınız soyadınız gibi bileceksiniz. Tamam mı? Logaritmanın tabanında hiçbir şey yazmıyorsa mesela şöyle bir şey çıktı. Logaritma ee, x dedi buraya. Karşıda da iki yazıyor. X kaçtır dedi. Hemen diyeceksin ki bunun altında gizli on vardır. Onu kafa attırırım buraya. X eşittir onun karesi yüzdür. Tamam mı? Hiçbir şey yoksa tabanda ne varmış? Ne? on. Hadi gel bakalım şimdi E sayısına geldik. E sayısı bizim için çok değerli bir soru sayı. Böyle ileride yüksek matematik okuyacak olanlarınız varsa, matematiğe ilgili olanlarınız varsa E sayısı böyle hayatınızın her yerinde karşınıza çıkacak. Çok önemli. Yani hayatınızın her yerinde değil, matematiğin her yerinde karşınıza çıkacak. Euler sayısıdır arkadaşlar adı. Euler. Tamam mı? Şimdi E sayısı bizim için yine logaritmada çok kullandığımız bir taban olduğu için bunu da her seferinde uzun uzun yazmak istememişler. Yani gidip de bizim bir bakın bizim şu anda logaritma a tabanında x diyoruz buna. Eğer şuradaki e, yani tabanımız e ise logaritma e tabanında x. Gidip de ya bin tane sorun içerisinde ben her seferinde e yazmak zorunda mıyım ya demiş. O zaman demiş ben bunu kısaltayım. Ln x demiş. Yani ln x diye bir şey gördüğünüzde tabanında gizli e varmış gibi düşünürsünüz, kafa attırırsınız sonra. Bak mesela karşınıza ln x eşittir beş diye bir soru çıktı. X kaçtır diye sordu bak. X kaçtır? Tabanda gizli ne var diyeceksin? E. E'yi kafa attıracaksın. X dediğimiz e üzeri beş olacak. Anladık mı? Şimdi buna da doğal logaritma fonksiyonu diyoruz. Arkadaşlar yaklaşık değeri e sayısının pi sayısı gibi bir sayıdır. Yaklaşık değeri iki virgül yedi yüz on sekiz böyle giden bir sayıdır. Ama şu kısmını bilmeniz yeterli. Çok da önemli değil. Tamam mı? Hadi o zaman gelelim bunlara. Bak şimdi. Bakıyorum soruya. Bir özel anlayalım hepsini. Bunu da altında hiçbir şey yazmıyor. Altında hiçbir şey yazmıyorsa tabanda gizli ne vardır? on. onu kafa attırıyorum. X eşittir on üzeri üç. Burada bir şey var mı? Yazmıyor ama ln yazıyor. Ln yazıyorsa taban nedir? E'dir. Attırdım kafayı. X artı bir eşittir e kare yaptı. biri karşıya salladım. X eşittir e kare eksi bir oldu. Hadi bunu çözelim şimdi. Bak log yazıyor. Hiçbir şey yazmıyorsa tabanda on var. Bak ln olduğunda tabanın e, log yazıp hiçbir şey yazmıyorsa on. onu kafa attırdım. Ne oldu burası? iki x eksi dört eşittir on üzeri birden on. Eksi dördü karşıya salladım. iki x eşittir on dört. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x dediğimizin ne olduğunu bulduk? yedi. Bu kadar basit.
Hadi gel bakalım şöyle otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, üç, dört tane de bunlarla ilgili soru çözelim. Kolay kolay işi bitirelim. Şimdi bunların benzerlerini çözdük değil mi daha önceki derslerimizde? Sadece tabanı on olanlar falan. Şimdi bak gizli tabanım ne? on. En dıştan kafa attırmaya başlıyorum. on üzeri sıfır oldu. İçeridekini aynen yazıyorum. İçeride logaritma iki x eksi dört yazıyor. on üzeri sıfır dediğimiz ne yaptı? bir. E bunun da gizli tabanı on. Bunu da kafa attırdım. iki x eksi dört eşittir on üzeri birden on. Karşıya salladım. iki x eşittir on dört. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x dediğimizin yedi olduğunu bulduk. Hop işaretledim. Haydi o zaman sende bu. En dışa bakıyorum. Bir şey yazmıyor. Log yazıyor sadece. O zaman ondur tabanı kafa attırdım. İçeridekini aynen yazdım. Ln x eksi iki eşittir on üzeri sıfır. on üzeri sıfır kaçtır? bir. Şimdi bunun tabanında ne var? E var. Kafayı attırdım. X eksi iki eşittir e üzeri bir. Yani e. Eksi iki karşıya artı iki olarak geçti. E artı iki sorumun cevabı. Oh. otuz dört C. Hocam logaritma bu kadar kolay mı? Kolay arkadaşlar. Yani ileride özelliklerde bir tık karışacak ama özellikleri iyi öğrenenler hiç sıkıntı çekmeyecek. Şş, bana bak, telefonlarla telefonlarla oynama. Bırak şu işleri, bırak bırak. Şu telefondan uzaklaş. Dersi dinliyorsan o telefon ya dışarıda olsun ya kapalı olsun. Güzelce dinle. Hadi bakalım x kaçtır diyor. E benim tabanımda gizli e var burada. Kafa attırdım, e kare yaptı. O zaman içeridekini yazıyorum. E kare artı dört x eksi sekiz eşittir e kare oldu. E kareler birbirlerini götürdü. dört x eksi sekiz eşittir sıfır. Salladım karşıya, dört x eşittir sekiz. Her iki tarafı dörde böldüğümde x iki hop bitti. Haydi bakalım bu videonun son sorusu olsun. Sonra özelliklerimiz geliyor. Gel bakalım. Şimdi x kaçtır diyor. Arkadaşlar şu üçü yedinin yanına salla. Ne duruyorsun? Attım karşıya. Bunu eksi olarak geçti. İki tane logaritma on üzeri x artı bir dediğimiz eşittir. Eksi üç olarak geçti. dört yaptı. Başında iki var. Bu ikiyi yok edebilmek için her iki tarafı ikiye böldüm. Şunları götürdüm. Şunlar da sadeleştirdi iki. Yaz şimdi ne oldu burası? Logaritma on üzeri x artı bir dediğimiz eşittir iki oldu. Tamam. Şimdi tabanda gizli ne var? Log yazıyor. Hiçbir şey yazmıyorsa tabanda on. Attırdım karşıya. on üzeri x artı bir eşittir onun karesi oldu. onun karesi de kaçtır? Nedir arkadaşlar? yüzdür. Attım karşıya. on üzeri x eşittir doksan dokuz oldu. Hadi x kaçtır söyle bana. onun kaçıncı kuvveti doksan dokuzdur? Ne bileyim hocam. Logaritma yapacaksın o zaman. Ben x'i bulmaya çalışıyorum. Tabanım on. Tabanım on. Karşıdaki sayı doksan dokuz. Logaritma on tabanında doksan dokuz. İşte bunu da on tabanında olduğu için tabanı yazmak zorunda değilim. Log doksan dokuz der ve geçerim.
Evet, dört ders bitti. Logaritma üstel fonksiyonun ne olduğunu, logaritma fonksiyonun ne olduğunu, bayağı logaritmanın, doğal logaritmanın ne olduğunu anlattık. Şimdi logaritmanın özelliklerine doğru koşar adımlarla, koşar adımlarla ilerliyoruz. Dur, dur, dur. Ödevim var, ödevim var, ödevim var. Logaritmanın dördüncü testi bitince altın kitabın test birini gömçürüyorsun. Haydi bakalım. Güzel çalış Can Can. Kendine de iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.